Evet. Sübye çıktı bugün. Sübye operasyonu. Garalı yapacağız. Tas tas hepsini patlattık. Burada mürekkebini ayırdık. 4 tane de iri lipsos var. Koca kafa.
Adabey.
Adabey. Ciğerlere bak maşallah. Bunu da güzel sebzeyle yapacağız.
Üstündeki sülüye bak ya. Bak üstündeki parazite bak.
Yeşilliklerimiz. Cibes var, kıvırcık var, alabaş.
Karnını açmadan temizlemeyi öğreteceğim size bunu. Buğulamalık. Bu buğulamalık. Bütün. Bak bu solungaçlarının olduğu yer var ya. Buradan bunu koparacaksın. Şurayı.
Siz makasla da kesebilirsiniz. O biraz güç istiyor.
Can damarın olduğu yer. Sonra bak şuradaki zarı görüyor musun? Bu zarı parmağınla şöyle deleceksin. Aynısı bak burada var. Bunu da deleceksin. Gördün mü? Bak delindi şu anda. Bak şimdi. Sonra şurayı görüyor musun? Kursağının olduğu yer. Orayı da tutacaksın. Böyle yırtacaksın parmağınla. Bak yırttın mı?
Tamam sen güçlüsün ama güçlü olmayanlar makasla bıçakla vurabilir yani.
Yapar yapar. Herkes yapar. Bak şimdi.
Bu iri balık bir de. 4 tane balık 2 700 bine geldi. 2 3 kiloya yakın yani.
Bak şimdi bunu buradan böyle içinden çektin mi? Bu komple böyle iç organlarıyla beraber gelir.
Ciğere bak. Çok güzel maşallah.
Bak bunu böyle komple alırsın. Gördün mü?
Göster organları.
Her şeyi geldi.
Her şey geldi. Bu ciğerlere bak. Biz böyle yapıyoruz. İçini iyice temizliyoruz. Fırçayla. Ondan sonra buğulama.
Yok şimdi göstereceğim. Karnından zarından az bir şey açacağız. Bak şimdi burada ödü var.
Buğulamalık.
O ödü patlamayacak.
Nasıl? Ödünü de gösteriyorsun. Bak küçük öd.
Bu patlarsa tadını ekşitir.
Yemem ben patlarsa. Güzel balık güzel maşallah.
Bir de idrar kesesi gibi su kesesi var. Bak şimdi şuradan şöyle küçük bir çentik atacaksın.
Su kesesi dedim. O senin bıçağı soktuğun yer anüsü oluyor onun. Sen içeriden alacaksın keseyi.
Kese burada bak şu. Patlamış zaten. Ha bak şimdi de patladı. Bir de bunu alıyorsun. Bitti. Bu sana buğulamalık balık. Yıkamaya gidecek bu. Tertemiz bak. Tek parça bak bütün. Bozmadan şeklini şemalini.
Tereyağı, pul biber, az karabiber, tuz.
Sarımsak niye böyle bir baş kullanmış şu an? Daha az kullansan daha iyi olmaz mı?
Hayır.
Sarımsak mı yiyeceğiz?
Çok tereyağı.
Koy koy koy. Lipsoz ciğeri ve sübye yumurtaları.
Taptaze. Ya bunları yedin yedin yemedin. Ondan sonra dolaptan çıkınca güzel olmuyor. Taze taze yiyeceksin. Taze taze harika.
Bunlar var ya, bunlar şifa kaynağı, şifa. Direkt uca.
Koruyor, koruyor.
Direkt uca.
Direkt koruyor.
Çalkalı hocam. O hareket. O hareket. Çok değil. İkişer dakika tamam.
Çat çat. Ekmek hazırlıyorum size.
Bunlar da elimde kaldı ha.
Alabaş otu mu?
Kıvırcık yaptık. Patatesleri fırçaladım. Bildiğin fırçaladım. Tertemiz oldu kabuklu. Taze soğan.
Çok iyi ekmek var biliyor musun?
Yabani semizot.
Bak.
Cibes. Alabaş.
Bak.
Ve ben.
Ekmeğin güzelliği misin peki? Şunun harikalığına bak.
Hangi undan yapmışlar bunu ya?
Bu kara kılçık, kara kılçık. Kara kılçık.
Kameranın şarjı yok.
Harika.
Şu ucunu bir kessene ya. Çok, evet.
Gözün kaldı değil mi?
Isırıp bir parça yemek istedim onu. Çağlar da var bunlar. Hiç sevmem.
Kurcalamadan.
Nice. Dur, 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 dur. Dur, ne yaptın, dur.
Direkt damağa yakmalık şu anda bu. Bak.
Abi sabret biraz ya.
Şimdi bunu atacaksın. Direkt bütün damak, ağzının içinde ne var ne yok hepsi kalkacak ortada.
Ciğer mi? O hiç atmam ben. Beklerim abi şu an. Kaynıyor.
Bakın bekliyor şu an.
Yalan. <laughs> Yalan.
Ben de bekliyorum orada. Üflüyor. Üfle. Nasıl? Sübe yumurtası. Kaydı mı? Hmm.
Çok iyi. Şu benim ciğerimi verir misin abi? Sen ciğer mi yedin az önce?
Yo.
Ne yedin? Sen az önce ne yedin?
Sarımsaklardan marımsaklardan bir şeyler yedim yani. Hmm. Krema krema. Neyse dur kapatıyorum, ben de yiyeceğim ya.
Abi sen az önce ne yedin? Ben bir tane sübye yumurtası yedim. Sen ne yedin? Diye soruyorum. Cevap versene. Ciğer yemediysen her şu küçüğü alacağım ben. Bu büyük ya.
Al.
Hayır büyük ya o yüzden diyorum.
Evet evet.
Kesin ciğer yedin. İbni ondan. Ben yiyeyim.
4 tane balık var. Nasıl 5 ciğer olsun Ahmet?
Parça büyük ya.
Öpücük.
Sübye yumurtasının tazesi çok iyi ya.
Yemek yemeye. Madrid'e gideceğiz 10-14. İstiyorsan beraber gidelim. Gel sen de.
Kaçında?
10 Haziran'da.
Yok oğlum, 10 Haziran gelemem zaten ben 9 Madrid'e gideceksiniz. Ben nerede olacağım? Milano'da olacağım.
Öyle mi? Daha 10'unda gideceğim ben. 14'ünde döneceğim. Ondan sonra zaten İstanbul'dayım. Ondan sonra da Yalova'ya geçeriz işte. Teknenin işlerini halleder. Oradan da geliriz işte inşallah. Ya bir dur Ahmet ya. Gideceğim Temul'u şimdi sus. Ondan sonra şey yaparız.
Güzel güzel ya.
Tamam öyle bir plan yaparız o zaman. Oturturuz.
Tamam zaten ondan sonra tekne Göce'ye gidecek, Bodrum'a gidecek.
Tamam.
Oralarda gezeceğiz, aynen.
Olur olur. <clears throat> Önce getiririz buraya bir indiririz aşağı. <coughs> Sonrasına bakarız.
Siz tekneyle mi geçeceksiniz Marina'ya?
Kanka bilmiyorum ya. Tekneyle de gidebilirim. Şeyle, arabayla da gidebilirim. Motorla da gidebilirim. Hiç bilmiyorum valla.
Ben şimdi Cuma günü geçiyorum.
Tamam.
Cuma kaçı oluyor? 31'i oluyor.
31'i mi oluyor? Evet.
Bir, evet. Ben geçiyorum. 4 hafta sonu oradayım. İstiyorsan atla gel.
Tamam. Tamam olur.
Olur abi gelin ya. Otururuz.
Tamam olur. Tamam.
Tamam yavrum.
Hadi öptüm.
Öptüm.
Hadi bay. Zeytinyağı koydun kızgın tencereye. Defne attın. Evet.
Bak. Şuraya bak.
Bak. Çukurören biberi. Çok iyi.
En güzelinden.
İşin hakkıyla yapanlara saygımız.
Çok. İşini hakkıyla yapana saygımız sonuna kadar.
Hadi.
Ve destek.
Çak çak. Ben altın kıs bak altın kıstım olmadı o kızın.
Tamam.
Çünkü kenara alsana abi gene.
Peki. Pardon. Bir tane
Hayır kenara al şu an tencere kızgın çünkü.
de Çukurören biberi.
Kenara alsana tencere kızdı çünkü o yüzden diyorum. Kenara al. Heh, kenara al.
Ha, tamam dur.
Ateşin üstünde durmasın. Dur bekle.
Dur. Şimdi cibes. Cibes.
Evet geldik cibese.
Tezgah gene çok dolu ama bir dakika.
Cibesi. Aynen.
Şey nerede?
Taze soğan.
Attığımız. Aa. Dur bir dakika. Yıkandı mı? Yıkandı.
Hadi abi hadi.
Makineden çıkan her şeyi yıkayacaksınız.
Abi hadi gel o kadar vaktimiz yok bırak.
Niye? Çünkü deterjan kalıntısı olabilir. Evet.
Ölsün mikroplar. Al.
Evet, cibes. Bak.
Hani kuru soğan?
Yapacağız. Kuru soğan yapmayacağız. Taze soğanları yapalım dedik ya işte.
Ya olur.
Bozulmasın diye.
Şunu da atsın değil mi?
Su kaynadı mı?
Bunun yabanisi aslında çok güzel oluyor da artık bu yani yabani lahana aslında da şey yani yetiştiriyorlar artık herkes.
Artık şey ama evet, iyi de bu mevsimde bu mevsimde olmaz.
Herkes bahçesinde artık yetiştiriyor.
Tam da bu mevsimde zaten olmaz.
Tamam yeter gari hadi. Pincik pincik ettin ya. Oğlum bıçak kesmiyor mu? Niye öyle şey yapıyorsun? Zorluyorsun yani. Öbür bıçağı alsana abi. Bilenmesi lazım onun hadi.
Çok iyi. Oğlum ben bastırıyorum sadece, kesmiyorum ki, ben bastırarak yapıyorum.
Öbür bıçağı alsana adam gibi. Şu bocalasan hadi. At şunu. Ondan sonra devam et hadi. Yoracak illa beni ya. Ben çekiyorum ya. Cibes mi doğuruyor, kavga mı ediyor belli değil. Şuraya Hilmi'nin kaşları hala Hilmi'nin kaşları uzuyor.
Ya hadi
<laughs> Birinci gün. <laughs>
al al tencere şeyi al.
Evet. Sarımsak attık, acı biber, zeytinyağı. Cibesler geliyor şimdi. Ustam bize ne yapacaksın peki bugün?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kaşlarınla.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Eyüp.
Bir saniye. <laughs>
Şimdi İzmir'den Eyüp, Asım Kokoreç Eyüp bize güzel atom gönderdi.
Evet dur ha onu alayım bir dakika dur.
Acaba onu da bunun içine katsak mı yani?
Bir saniye.
Öyle yani yeni aslında öyle bir yapabiliriz yani.
Tabii. Tabii.
Taçlandırabiliriz yani. Neden olmasın ki yani?
Asım İnk. Cihan Baba gene yapmış.
Şimdi cibesli, taze soğanlı
Cihan Baba, Cihan Baba, Eyüp kardeş.
kavuracağız.
Harika. Atom kokoreç.
Atom. Bir dakika dur.
Bak.
Bunu en son açacağız ama. Bu pişmiş, pişmiş dondurulmuş bu.
Evet, evet. Onu
Onu ısıtacağız. Onu en son açacağız. Ne yapacağız biz? Makarna yapacağız.
bırakıyorum. Bırakırken çeker misin?
Bırak.
Soğanları bırakıyorum.
Ama bırak. Bırak. Bak ittirme, bırak. Evet, soğanlar bırakılıyor şu an. Bir şey diyeceğim. Küçük tercih edelim mi? Çünkü sebzeli olduğu için.
Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın bu ellerde. Öyle miydi o şarkı?
Telif yemeyelim. Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Yok ben söylüyorum ya. Bu ne? Abi sen dalga mı geçiyorsun?
Küçük olsun.
Ben bunu yeğenlerim yoğurtla yesin diye alıyorum o makarnayı. Ne alaka abi?
Dur.
Hayır, soldaki. Evet, ver onu.
Bu. Büyük ama bu.
Tabii abi.
Abi sebzeli de büyük olmaz ki.
Abi.
Olur mu?
Olur mu abi? Şey gelecek abi, çatala gelecek. Tabii ki sebzeli de oluyor. Yoğurtlu makarna mı yiyoruz abi ya? Telefon.
Abi sen bunları çekmedin biliyorsun değil mi? Biraz şey koydum. İç yağ koydum. Katı iç yağ var bizim. İç yağı gösterir misin? Getirir misin ona? Bak ondan koydum.
İç yağ mı?
Biraz tereyağı. Bak. Şu. Bak. Bu gömlek yağı bak. Gömlek yağı.
Amına geçen gün bunu hikaye atıyorum. Şeye koyuyorum. Sabun mu koyuyorsun yemeğe diyor bana kara amına koyayım.
<laughs>
Ne sabunu yarram? İç yağ, iç yağ.
Peeling ama. <laughs>
Yemeğe diyor sabun mu koyuyorsun diyor. Ha sabun koyuyorum yemeğe.
Arkadaşlar gömlek yağını eritiyoruz böyle koyuyoruz kavanozlara.
Manyak amına.
Ondan sonra yemeklerin içine koyuyoruz. Çok güzel aroma veriyor. Tereyağı koyduk, ondan koyduk. Birer kaşık.
Nasıl? Verdi mi aromayı?
Verdi. Hadi.
Bakayım bir dakika.
Bırak.
Oo, aroması çok iyi.
Abicim çekip durma burnunu ya.
Sinüzit.
Allah Allah. Hadi at tamam. Yeter, daha fazla ölmesin bu ya.
Bunu kenara alıyoruz değil mi? Makarnayı pişirmeyeceğiz bununla beraber.
Ha, tabii ki. Sığır mısın?
Aslında bununla beraber de pişirebiliriz biliyor musun? Çok güzel olabilir.
Güzel olur mu acaba? Denesek mi? Denememiş mi?
Bence makarnayı içine atalım. Biraz makarnayı da kavuralım.
Hayır. Bence kokoreçi atalım bunun içine kavursun. Makarnayı ayrı haşla. Bence öyle yapalım.
Aslında ya bence hayır bunu bak bu pişmiş kokoreç.
Bence. Abi düzeni bozmayalım bence. Tamam.
Bunu adam emek vermiş. Ya bunu onun içinde pişirtmeyelim lütfen. Bunu ayrı sen bunu yağlı kağıda yapıyorsun ya onu da göstermiş olalım.
Hayır ısınsın işte. Onu doğrayalım için.
Pişmiş kokoreç nasıl?
Tamam olur. Tamam.
Mesela pişmiş kokoreçi alıyorlar, ırzına geçiyorlar ya ızgarada.
Izgaraya koyuyorlar. Tabii o suyu muyu gidiyor. Ondan sonra diyorlar ki bu kokoreç.
Şunun nasıl yapıldığını da en azından öğretmiş olursun yani.
Aynen göstereyim. Aynen. Tamam.
Şimdi arkadaşlar mesela pişmiş kokoreç aldınız, pişmiş atom aldınız.
Ya pişirmeye gerek yok.
Bunun ırzına geçmenize gerek yok yani şeyde, ızgarada. Pişmemiş şeyleri pişirin ama pişmiş olan kokoreç ve atomu nasıl size iyi şekilde yapacağınızı öğreteceğiz şu anda. Bakın şu an şöyle.
Aldık kağıda. Telefon çalıyor.
Yağlı kağıda atomları sardım. Küçük bir tencereye koyuyorum.
Birazcık sıcak su.
Az bir şey.
Ne kadar?
Az.
Bu mu az?
Evet.
Evet. Sonra kapağını kapatamıyorsun.
Kapağı kapatıyorsun. Aynen. Yok, kapatıyorsun. Sonra
Kapak içine düştü.
Küçük ocağı alıyorsun.
Küçük ocak.
Evet. En kısık ateşe yakıyorsun. Sadece bu tencerenin ısısıyla o kendisi ısınacak. Bu arada. O kadar.
En kısık ateş göstereyim.
Çünkü o pişmiş mal. Bir daha pişirmeye gerek yok.
Bu şekilde ısınacak yağlı kağıdın içinde.
Ondan sonra pişiriyor. Kokoreçi de bu arada biz böyle yapıyoruz. Ama kokoreçte su koymuyoruz. Tavanın içine yağlı kağıdı koyuyoruz. Yağlı kağıda sarıyoruz kokoreçleri. Halkaları. İki halkayı sarıyoruz.
Kendi yağında.
İki halkayı kağıda sarıp ters yüz ediyoruz. Kağıdın içinde. O kağıdın içinde kendisi yağ ile beraber buharlaşıyor.
Yani çocuğu
Pişiyor bu arada.
Gora'da dünyaya getirelim. Sonra tekrar dünyaya mı getirelim yani?
Evet.
Onun gibi oldu.
Aç. Verdik. Neye karar verdik?
Şimdi şuna karar verdik.
Bu arada herkes tekne videoları istiyor artık. Tekne Oğuluş'a geçelim diyor artık.
Yapacağız.
Ama öyle tura gelmiyor, mura gelmiyor.
Abi ama tek bir şey söyleyeyim. Tekne videosu çektik. Biliyorsun Döşemeci Hüsamettin'in videosunu bile çektik yani.
Aynen.
Ama onu bir kurgu yapmam lazım.
Döşemeci.
Bunlar çok zor şeyler arkadaşlar. Benim bilgisayarım, yani bana kimse bilgisayar almadığı için benim bilgisayarımda benim kararım.
Senin bilgisayarın, senin bedenin. Evet.
Benim şimdi bilgisayarımda bazı şeyler çok zor oluyor. O yüzden
Makarna attık.
bazı şeyler çok geç ilerliyor.
Makarnada küçük büyük tartışmasında büyük kazandı. Büyük kazandı derken büyük kazandı.
Şimdi şunu şöyle, şimdi şunu şöyle bir çevirelim yağda, kavuralım.
Evet.
Wow. Güzel. Defne yaprakları da çok güzel tat verir. Ama defne yaprağını yemeyeceksiniz arkadaşlar, biliyorsunuz. Zehir, zehir.
Bir gün şey yapalım ya. Makarna vlog yapalım mı? Böyle 3-4 tane tarif verelim mi makarna için?
Aslında domates de atsak mı buna acaba?
Açalım mı bir gün makarna?
Kötü olur, kötü.
Bir gün makarna açayım ben, yapalım mı beraber?
Yapalım.
O güzel tariflerimizden verelim. Öğretelim insanlara. O öğretiyoruz, ondan sonra
Hemen.
şey oluyor ya.
Dan dan dan. Reklamlar.
Ben hep o şeyle kandırıyordum.
Burcu Gıda. Organik domates. Rendelenmiş domates.
Burcu Gıda.
Dan dan dan.
Dan dan dan.
Birazdan.
Dan dan dan.
Dan dan dan. Birazdan.
Birazdan.
Abi sen gel bana Erciş'te bir makarna ye, bir daha başka yerde makarna yemezsin.
Başka yerde yemezsin. Başka yerde yemezsin lafı çok iyi ya. Ben sana yapayım sen gör. Abi sen şurada ye, başka hiçbir yerde yemezsin abi.
Abi İstanbul'un abi orada bir şeyi abi bence İstanbul'un en iyisi.
Niye yemiyorum abi? Orada da yiyeyim, orada da yiyeyim yani. Başka yerde yemezsin çok iyi laf ya.
İstanbul'un en iyisi.
Abi sen burada ye, başka yerde yemezsin.
Abi İstanbul'un en iyisi abi. İstanbul'un en iyisi. Dam dam dam.
Cibes.
Açıyoruz.
Domates sos geldi evet.
Bir anda bak.
Dökülmeyen ayran mı bu?
Evet.
Şey var ya bir tane benim ayranım dökülmez.
Dökmüş.
Benim domates o bozulmuş bence. Ben sana söyleyeyim. Bence bozulmuş. Zorlama. Atma artık. Bir arkasına baksan mı? Bence bozulmuş.
Ya boş boş konuşma ya. Niye boş? Konserve amına.
Dan dan dan.
Dan dan.
Birazdan.
Birazdan. Burcu Gıda. Organik. Şimdi suyu da koyuyoruz.
Arkadaki ses misin? Dan dan dan. Tamam tamam elin yanacak dur. Tamam diyorum elin yanacak dur.
Bir dakika çekin şunu.
Çekil mi şuradan?
Bu kadar.
Gel.
Ah!
Ah. Ellerim yandı. <laughs> Kaşlara bakalım.
İnsanların en soğuk yeri kulak memesidir arkadaşlar. Eliniz yandığı anda kulak memenizi tutun hemen.
Babasal bilgiler.
Dam dam dam.
Aç ocağın altını aç.
Açalım.
Bir şey söyleyeyim. Bir dakika çektim mi yapacaksın?
Tabii ki çektirme yapacağız.
Çektim. Tamam. Bence biraz daha koy su. Bir çıt daha yer. He?
Tamam o yiyebilir de önce bir şey yapsın mı?
Tuz atmadım biliyorsun değil mi? Karabiber, hadi karabiberini atmadın.
Aa!
Karabiber. Tuz. Abi bir dakika bir şey söyleyeyim.
Skandal. Bir dakika dur, tuz atalım doğru.
Karabiber.
Bir dakika. Ama domateste de tuz vardı. Biraz tuzu az atalım.
Tamam biraz at. Tamam at bir kaşık tamam yeter. At bir kaşık. Tuz zaten çok fazla.
Ben tansiyon ilacımı içmedim bu arada ya. Tansiyon ilacımı içeyim.
Tamam. Sens. Karabiber yap bakayım. Elini çek de biraz. Karabiber. Yukarıdan değil aşağıdan atsana.
Elini çek diyorsun ya. Bak.
Bir dakika dur.
Kokorece bak şu anda.
O terliyor. O kaynasın. O terliyor. Isıyla beraber.
Bu böyle terleyecek.
Buhar, aynen.
Bu böyle ısınacak.
O öyle yavaş yavaş ısınacak o.
Evet.
Su bitecek. Ondan sonra cızırdayacak. Yağına inecek. Onda çok detaylar, olaylar olaylar.
Evet. Bu şimdi güzel bir makarna olacak yalnız.
İyi.
Şimdi buraya bir dakika. Şimdi buraya biraz daha su ister evet dediğin gibi.
Yalnız Ümit burada bir eksiklik yapmış. Road tripli olması lazım. Trip yazmış. Wow.
Ümit de ne içiyorsun?
O da güzel. Hadi kahvemizi içelim hacı, kahvemizi. Çok hoş.
Hadi için bakalım. Vedat Bey'i izliyoruz.
Vedat amca yeni video yüklemiş.
Nerede bu? Edremit'te mi? Ayvalık'ta mı? Nerede?
Şeye gitmiş.
Heh.
Bahar lokantasına gitmiş edildi.
Bak nasıl şişti kokoreçi göster. Bak. Az önce nasıldı, şu an nasıl bak. Nasıl şişti biliyor musun? Balon gibi bak. Gördün mü nasıl kendine geliyor? Bak malzeme şişiyor.
Bak hala aynı suyla kaynıyor orada.
Ama malzeme ne oldu? Kendi bak şişti, görüyor musun? Büyüdü, kocaman oldu.
Evet. Bak şimdi.
Of.
Az önce
Abi hakikaten güzel oldu biliyor musun? Az önce kaşların.
karabiber.
<laughs> Kaşların.
Yok kaşlar değil. Az önce karabiber.
Karabiberi nereden topladığını anlatır mısın? Bir dakika. Bizim, ama bir şey diyeceğim.
Ada keki. Ada keki. Bu.
Keki topla, onu anlattık kaç defalar, onu defalarca anlattık.
Bak bu ada keki.
Kalimnos'tan topluyoruz diye.
Karınlar.
Kalimnos'ta hususi olarak kekik toplamaya gidiyoruz bu arada.
Ya karabiber bu.
Karabiberi de nereden topladığını bize anlatır mısın?
Evet.
Metroda.
Metrodan.
<laughs>
Şimdi karabiber, kekik
Orada acı soslarımız var bu arada.
ve biraz da maldon tuzu az önce şurada.
Padro Nero.
Az önce şurada. Bakın şu havamda. Şu havamda. Şu tokmakla az önce ezdim ve içine attım. Onu çekemedik.
Yapıyorsun bu işi.
Ya unuttuk çekmeyi. Şimdi bakın. Şimdi makarnayı pişirirken su
Rakı içilirken küfür ediyor.
rakı içirirken <laughs> küfür ediyorum. Şimdi makarna pişirirken arkadaşlar en büyük hata makarnayı tamamen kaynatmaktır. Makarnayı kaynatmayacaksınız. Makarnanın suyu kaynadığında altını kapatacaksınız. Böyle 5 dakika aralıklarla açacaksınız ve karıştıracaksınız. O suyu çekecek, emecek. O zaman ne oluyor?
Sana ne oğlum? Millet nasıl yapıyorsa yapsın, sana ne?
Bakın.
Millet zaptırat altına alma amına koyayım. Sana ne ya?
Hı.
Allah Allah.
Hı. Al dente.
Ağzına bir tane bile makarna atmadı ya. Ağzına bir tane makarna tanesi bile atmadı.
Al dente.
<laughs> Sebze attı. Gelmiş şurada. Al dente al amor.
Çok sıcak. Çok sıcak.
<laughs>
Ekşi olmuş lan bu.
Ağzını şapırdatma ya.
Niye ekşi olmuş bu?
Ağzını niye cibe sar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ağzını niye şapırdatıyorsun ya?
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani gurmeler ağızlarını şapırdatır.
Boş konuşma ya. Gurmeler eli titrer bir kere.
Hele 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 hele.
Elini titrer. Hadi bana da versene abi. Kahpe.
Ben şu an kimseye hiçbir şey veremem abi şu an.
Abi herife bak kendine.
Aslında bunun üzerine biraz botarga yapsak var ya çok güzel olur da neyse ben
Söyledim sana. O makarna çok güzel olmuş yalnız.
bu video Burcu reklamı gibi oldu yalnız.
Bir şey söyleyeyim. Hakikaten.
Burcu'nun hot sosundan koyacağım biraz. Biraz da acaba biraz da beytinin hardalından da mı koysam acaba?
Dan dan dan. Biraz daha. Bir dakika oğlum, daha kokoreçi parçalamadık ki. Bekle ya.
Abi o daha sonra, daha sonra.
Hayır olacak ama.
Şu an değil abi. Önce makarnayı bir yiyelim sonra kokoreçini.
Hayır üstüne koyacağım ben makarnanı ya. Gelsene buraya, bana yardım et abi.
Ben koymayacağım abi. Ben koymayacağım.
Abi gel. Tam çeker misin?
Ya ben makarnayı sade yemek istiyorum. Abi zaten cibesli makarna çok güzel. Biraz hardal, azıcık şey, hot sos.
Beytügüler.
Ama şimdi koyacak yer bulamadım ya.
Cem Beyler.
Tansiyon aleti.
Bir dakika dur.
Dan dan dan.
Biraz daha.
Bak şu işte ocağa koyarsanız eğer içini açıp pembelik yok oluyor.
Arkadaşlara güveniyoruz, emin.
O yüzden böyle yapıyoruz. Kağıdı buraya aldım. Bak suyunu aldım. Bunun içine attım.
Hadi Erhan Bey, oturun da başlayalım.
Çok güzel böyle.
Biraz çok açıklamadan yiyelim.
Doğradım, baharatlayacağım.
Biraz yiyelim.